Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaralı halde bulunan gökdoğan, tedavi altına alındı. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde vatandaşlar tarafından yaralı halde bulunan gökdoğan, tedavi altına alındı. Kuşun yaralandığı için uçamadığını fark eden vatandaşlar, durumu Kazdağları Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği yetkililerine bildirdi. Yaban Hayatı Veteriner Hekimi Ertan Şenol tarafından teslim alınan gökdoğan, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Edremit Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi'ne götürüldü. Burada dünyanın en hızlı uçabilen kuşu olarak da bilinen gökdoğanın ilk muayenesinde ve dijital röntgen tetkikleri sonucunda sağ bacak kemiğinde, femur, kırık olduğu belirlendi. Gökdoğan'a Yaban Hayatı Veteriner Hekimi ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ekiplerince gerekli tedavi uygulanarak stabilizasyonu sağlamak amacıyla destekli bandaj uygulandı. Gökdogan'ın tamamen iyileştikten sonra tekrar doğal yaşam alanına bırakılacağı öğrenildi.